Emir var Furkan diyorum ya. Tamam. Bugün sen şu oynuyoruz. Bu arada Emir'in kanalına abone olun. Emir, Emir de videoda. Ya küfür ediyorum, vurma la. Hadi aç kırak, aynı aç.
Kime şekile bastı bu benim ağacım. İlk ben geldim lan.
Tamam lan, <laughs> tamam lan.
İlk ben geldim oğlum.
Tamam abi, abi vurma abi. Abi vurma.
Saygıdır. Eğil ve kafanı eğ bana.
Deri.
Tamam. Yeter bu bana.
Tamam kadar.
<laughs> Fail olmadı. Fail bu sefer fail olmadı.
Za X'te.
Kaç şey iki saattir fail yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Onun için video atma.
Fail oldu. Bir tane videoda Emir dıt oldu.
<laughs>
Şey yani hani gaz çıkarıyoruz ya, onu çıkardı.
Yani neyiz?
<laughs>
Arkadaşlar bu büyük bir yalan. Sizi Enes dinlemeyin.
Yalan değil. Yalan değil.
Yalan.
Hayır.
Yalan.
Yalan değil.
Videoda osurulmaz Enes.
<laughs> Sen osturdun lan, ben mi osturdum?
Ben osurmam lan.
Ben senin kaçına başlarım.
Odun kırarken kıçı kıpırdıyor.
Öküz.
<laughs> Tamam hadi. Bu da benim lan, bu da benim. Tamam hadi sen kalsın fakir.
Ya fakir miyim lan?
Evet. İkimiz de fakiriz. Hmm, kaç tane odunum var?
Ne?
Kaç tane odunum var? Söyle. Söylesene. <laughs>
Dokuz.
on beş. Şaka oğlum şaka.
Çünkü sen benden yalancı.
<laughs> Beyler. Lan vurma be.
<laughs> Korkmadı lan.
Vurma.
Videoda sizi seni kork.
Allah. <laughs>
Daha ölmedim ki. Ahmet Aga'nın introsunda. Ama ne diyeyim ya.
Allah için vurma.
Ben de senin ananı zırt edeyim. Şurayı çıkar. Edeceğim ben sana.
Dur.
Ha, tamam çıktım. Sana gerek yok. Terbiyesiz. Ben de seni suya atacağım.
Vurma Allah için vurma.
Gir suya.
Oğlum yazıyor diyordum lan yazıyor.
Gir artık.
Atarım sen buradan. O kilitleri kapat. Sen vurma ya iki dakika.
Sen ne yapıyorsun?
Bak abi.
Şimdi poposuna vuracağım. Em Emir George alıp çekek mi?
Allah aşkına. Ben de açılmıyor.
Bende açıldı. Bende de açılmıyordu, açıldı.
Vurma Allah Kur'an'ı kes.
Ben vurmadım ki.
Hayır. Hayır ya yanlışlıkla yazdım ya. Allah ya yanlışlıkla elimdeydi ya.
<laughs>
Yanlışlıkla elimdeydi.
Benim lan.
Benim lan. <laughs> Emir, her şeyi kapıyorsun, bu senin ağacındı ya.
Benim lan. Pardon. <laughs>
Hemen kırılmış ağaca dalıyor öküz. Oha, ödülün içine girdim.
Yo benim.
Senin videon kaç dakika oldu?
üç kırk.
Benim üç on sekiz. on dokuz.
Ben senden önce başladım hiç. Al kanki.
Ben madene demir to...
Al al al.
Ağzına... Hı.
Al şunu.
Oh.
Yaptım baltayı al, yaptım ben.
Oh.
Al yerdi.
Hı. Ben odun şey...
Bana geldi <laughs> tamam.
Ben odun odunu istiyordum lan.
Odun işliyorsun vay anasını.
Oh oh odun istiyorum. Oh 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 oh. Oh ben sapım, odun istiyorum.
Enes çaktım. <laughs> Kapat videoyu.
Lan!
Dur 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 dur.
Neden lan?
Durdurdum ben.
Durdurmayacağım. Durdurmayacağım. İyi. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük.
Geri geldik. Ben osurdum. <laughs> Niye söyledim ya?
<laughs>
<laughs> Kaç kere osurdum diye videoyu kapattık. Ama o sefer kapatmayacağım. Osurumu duyun. Duymadınız ki zor. Belki duymuşsunuzdur. Evet bir şey yazıyor. Ses geliyor. İki abone var ama. Ben hiç video çekmedim. Aman arkadaşlar neden video çekmedim diye sorarsanız ben bilgisayarda fonksiyon çekmeye başlayacağım arkadaşlar.
Faksiyon ne lan? Sapık mısın?
Sen bilmezsin. Enes bak daha keko bilmiyor.
Oğlum sen nasıl bilgisayarda çekebiliyorsun oğlum?
Bir tane yani.
Ben diyeceğim. Oğlum ben de bilgisayarda çekmek istiyorum. Ama benim kanalım bilgisayarda var ama ablam kendi hesabını yaptı.
Aslında ben bilgisayar kurabilirim. Ama YouTube kanalı kuramam. Aslında
Oğlum ben, oğlum senin daha eziksin lan, benim kırk yedi abonem var.
ben de kanala adam gibi başlamadım ki. Aslında o videoları sileceğim. Niye de? Çünkü bilgisayarda başlayacağım.
Biliyorum. Bilgisayarda olursa oğlum sana herkes abone olur ya. Benden daha çok abone olacak. Ağzına edeyim.
Enes sen madene in gel.
Yine madenci oldum.
Neredesin?
Dur şu odunu da keseyim. Sana vereyim, sen evi yap. Odun isteyeyim. Crafting table'ı koy lan.
Neredesin? Kuçundayım oğlum. Dur lan.
<laughs>
Bir saniye.
İşte oh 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 odun bok.
Ben odun kıracağım.
Evi büyük mü yapacaksın lan?
Odunları ver. Ben ne yaptım?
Allah lan. Oğlum ben odunları istiyorum, bana vurma. Senin için odun istiyorum.
Bana vurmuştun.
Hay ben Bu arada arkadaşlar Emir'in kanalını açıklama kısmından koyabilirsem unutma pardon unutmazsam şey yap koyabilirim açıklamak e, hani video yazıyoruz ya adını.
Koyamıyorsun ki. Ha doğru doğru aynen.
Onun altında açıklama kısmı var. Ben Furkan'ın kanalının açıklamasını yaptım. Acaba Furkan kanalı var.
Furkan'ın kanalı mı var oğlum?
Benim Furkan.
Hadi sen kazma yap.
Sletyer o I O çekti sonra
D P O biliyor musun sen D P O?
diyorum. Sletyer Slet biliyorum.
D P O, D P O.
Sletyer bilgisayarda çok kolay lan.
Hayatında hiç oynadın mı?
Oynamadım ama izledim Enes Batur.
Ben oynadım hayatımda.
Bana şey yapsana, kazma yapsana.
Ben sana azıcık odun veriyorum, tamam mı?
Tamam.
Bunlarla kendine taş kazma falan yaparsın kafana göre.
Kafama göre.
Al ben sana, sen onlarla yap kazma falan.
Kazma kazma o ye kazma.
Ben azıcık odun kazacağım. Video oğlum benim yedi dakika olmuş lan, kapatalım bence.
Benim de yedi dakika.
<laughs> Şaka şaka.
Oğlum ben on dört dakikada bitiriyorum ha. Ben uzun yapıyorum. Koyun öldürdüm. Z X X X D.
Beyler aslında artık ben de video çekmeye başlayacağım. Çok sıkıldım artık. Canım video çekmek istiyor.
Ben canım benim canım sıkılınca video çekiyorum. Bazen de artık biliyorsunuz arkadaşlar biraz video çekmeme başlamıştım. O günlerde çünkü çok sıkıldım ve ödevlerim çok vardı.
Ödevlerim çok varsa nasıl yapıyorsun?
Vallahi ödevim çok vardı.
E nasıl video çekiyorsun o zaman?
E, ara, arada sırada çekiyorum oğlum.
Ödevini yapmıyor mu? Çok çok çok.
Yapıyorum.
Neredesin oğlum? Maden mi buldun orada ta o yuvarlasın. Enes gece oluyor pis falan.
Oha demir buldum.
Taş kazma yap. Ben yanına geliyorum, beraber kazalım.
Yapacağım. Oğlum akşam oluyor.
Oğlum balkabağı buldum Enes. Enes balkabağı buldum. Kafana takarsın Ender. Ender Pearl, Ender şeyler.
Evet biliyorum.
Lan Ender Pearl, Ender, Ender Dragon diyordum. Bir de şey arkadaşlar size bir komut vereyim. Şey
Bilgisayarda olanlar için desene oğlum.
hileli hi, aynen bilgisayar içinde, tamam mı? Şey Summon Ender Dragon yazın, tabii hileler açık olacak. Hileler açık olacak.
Game mode.
Summon Ender Dragon yazın. Ender Dragon geliyor.
Ben olsam Minecraft çekerim de Counter Strike'de çekerim ya.
Enes video durdur.
Bizim bilgisayar, bizim bilgisayar mıyıyor?
Allah belanı versin. Dur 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 dur.
Neden?
Bir dur dur sen.
Tamam arkadaşlar videoyu.
Döndük.
Evet arkadaşlar geri geldik. Ay ben oğlum gelsene madene.
Videoyu durdurduk lan. Video durdu. Tamam ben bir daha başlıyorum.
Ha ben seni başlatmana.
Merhaba arkadaşlar sizler. Ee, Survival serisi oynuyoruz ve yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Ben video ben e, enem merhaba arkadaşlar.
Bir de daha demin aslında biz video çekmiştik.
Fail oldu. Fail, Emir'in fail oldu.
Aynen.
Ben şu an videoya devam ediyorum.
Aynen benim şey video video kesildi.
Böyle arkadaşlar söylesene ben, benim kanalıma abone olsunlar.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar te tekrardan diyeyim. E, Emir'in kanalına da abone olun. E, adı Umutcan.
Ama ben yakında Bandicam, Bandicam'da bilgisayardan videolar çekeceğim arkadaşlar.
Enes oğlum burada kömür var, niye almadın? Torç yapardık.
Zayıf ikisi. Sen benim olduğum...
Dur Enes bekle orada, bekle orada, bekle.
Ben ben iki tane demir buldum.
İki tane. Oha kaç. doksan dokuz artı buton yapabiliyorum.
Yok artık. Sen neredesin lan?
Butonu ne yapacağım?
Senin adını göremiyorum.
Madendeyim.
Ben de madendeyim ama senin adını göremiyorum.
Anne.
Ben senin adını gördüm.
Nerede ben göremiyorum seni. Hayır. Dışarı çıkma Enes. Sen dışarı çık.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Daha demin ben Enes'i yanlışlıkla öldürdüm.
Diriri.
İyi. Demirler de bende. Uuu.
At lan demirleri.
Atmıyor mu?
İyi.
<laughs>
Oğlum benim kömürüm vardı. dokuz taneydi galiba. Benim torçlarımı da at lan.
Oo. Dur ben boşlatayım.
Torçlarımı da at.
Evet arkadaşlar gelelim. Oğlum torçları nasıl atayım?
Ta torçlarımı. Benim to
Bir tane atınca hepsini atıyor.
torçlarım birleşti senin. İyi sen bana kömürlerini at o zaman.
kırk sekiz tane kömür var.
At o zaman.
O zaman sandık yap. Sandığa koy.
Tamam.
Ne güzel anlattık.
Bende kaç tane vardı? Bende otuz iki tane vardı.
otuz iki mi bende de? Bende otuz iki tane.
Bende de otuz iki tane.
Bende tamam. Bende ama
Bende otuz iki tane vardı. Eminim.
ah, bende bu kadar vardı.
Chest mi yaptın lan?
Evet chest'te.
Kömür niye koyuyorsun?
<laughs>
Şey koysana.
Ne?
Bir de şey. Neydi lan onun adı? Torç. Meşale işte. Benim otuz iki tane vardı.
Bende dört tane vardı.
O bir tane daha koy.
<laughs> Ay bende dört tane.
Bende bir tane daha var.
Vallahi ben pardon aynen. Ben bir tane daha koymuştum şuraya bir yere.
Ee, bak kömürleri orada biriktirelim mi o chest'te? Arkandaki chest'te bak ben koydum.
Ben, ben bütün madenleri yok.
Aynen. Ölürsek F C oluruz.
Fail, fail, failci.
F, fail lan. Ama şu yanımda olsun. Hmm. Hmm. Hmm.
Ben de odun daha.
Kılıç yapalım mı lan kendimize? Ben kılıç yapacağım.
Oğlum dur ya şimdi o pis oldu zaten, boş ver kılıcı.
Pis sudan çıkar.
Hayır bana ne?
Bir inatlaşma bak seni inatlarım.
Server benim lan. Aslında seni bunu kapatıp şu andan oyundan atabilirim. Şuradan oyundan çıkıp bir dakika. Ama atmayacağım. Sen video çekiyorsun. Yoksa fail olmasını istemem.
Sen de video çekiyorsun.
Yoksa bana video bitince seviyorsun. Seviyorsun dedim lan fail.
<laughs>
<laughs> Seviyorsun olacaktı.
Seviyorsun demekti.
Evet. O demir buldum. Uf. Çık lan çık lan çık lan.
Kavga çıktı. Emir ben seni öldürmedim. Çık ya.
<laughs> Pardon. <laughs>
Hayır ben böyle işi ben seni öldürüyor muyum ya?
Evet.
Ne?
<laughs> Tamam. İtemlerin içerisine koyuyorum.
The Walking Dead. Üstüme doğru kas.
Oğlum zaten açık.
Taş çıktı.
Zaten açık gel.
Taş çıktı.
Gel. Oğlum gel, önünde zaten maden var direkt. Bak şurada kapı var. Şurada kapı. Kapı ne var? Maden girişi var. Aynen orada. Gel chest'le koyuyorum.
Kılıcım da vardı benim.
Hmm, ha. Yok la.
La benim otuz dört tane mi vardı? Benim otuz iki tane vardı.
Ay sen oraya koydun ya, şuraya iki tane taş koydun ya.
Ha.
Başka ne vardı? Bu vardı, bu vardı.
Benim kılıcım da vardı.
Verdim. Odun.
Benim kazmam canı bu kadar mı az lan?
<laughs> Çaktırma.
Kendi kazmanı verdin değil mi?
Çaktırma. <laughs>
Biliyordum. E, Emir, senin dudunu ederim.
Tamam tamam. Çık sen de.
Ay senin kılıç.
Lan kime vuruyorsun oğlum sen?
Ben seni öldürmedim bak videodasın diye. Bak sen beni fail yapıyorsun.
Fail yapıyorsun. Ne güzel.
Fail down.
Sen fail'in ne olduğunu öğren, öyle gel.
Kardeş. Ben de sana da devamını soktum. <laughs> Evet.
Kardeş devamı mı oluyor? Ben bana soktuğun için ilk önce annenden çıkarmaz.
Götüne sok.
Enes al.
Odunlarımı at lan bana.
Chest'te. Vallahi chest'te.
Tamam buldum. Oğlum biz niye ev yapmadık? Yalnız sabah oluyor.
Boş ver.
Sana söyleyeyim.
İyi tamam. Birazcık maden lan. Azıcık maden kasalım. Ama sen sen maden kaz. Dur Enes dur. Al şunları. Dur gel. Enes biliyorum, gel al şunları. Al şunları. Al şunları.
Niye ben alıyorum lan?
Maden sen. Ben sen maden yapacağım, ben odun kazacağım.
Tamam. Kafam bana girdi yalnız.
Yok.
Evet kafam bana girdi.
Enes bana taş balta yapar mısın? Ben de odun var.
Taş balta mı? Tamam.
Tamam ben yapayım tamam.
Ben yaparım ben yaparım. Tamam ya. Ben de kendime taş balta yapacağım.
Hayır sen yapma şimdi. Gereksiz.
Yaparım ya yaparım yaparım.
Nereden çıkacağım lan? Gereksiz deyince aklına hangi kanal gelir?
Gereksiz ada.
Çocuk. Bebek gibi gereksiz.
Evet arkadaşlar videoyu kapatıyorum artık çünkü çok az kaldı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bay bay.